Zeynep'in mutfağından 2 portakal, 2 limon ile 5 litre limonata yapımı. Bir gece önceden derin dondurucuya kaldırdığımız 2 adet portakal ve 2 adet limon dilimlere ayrılır. Derin dondurucudan aldıktan 10 dakika kadar sonra rahatlıkla dilimleyebilirsiniz. Limon ve portakal dilimleri rondoya alınır. Üzerine 2,5 su bardağı şeker dökülerek rondo çalıştırılır. 3-4 dakika içinde portakal ve limon tamamen parçalara ayrılacaktır. Derince bir kaba 5 litre su alınır. Rondodan geçirilen meyveler suya dökülür. 2 tatlı kaşığı limon tuzu ekleyerek karıştırılır ve içeceğimiz 5 dakika bu şekilde dinlendirilir.
Temiz bir tülbentten geçirildikten sonra uygun bir sürahiye boşaltılır. Limonatamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.